Her taraf çıplak adamlar, karılar. Ne haber lan?
Gel. Gel şu son tuzağı yapalım hadi. Hey.
Yapacak bir şey yok. Benim canım az.
Ya bir şey olmaz.
Valla gelirse arkadan kestaneyi çizdiririm.
Seni öldürmeyen şey güçlendirir.
Oo.
Git
O Enes filozof olmuş.
kedi falan kes.
<laughs> Enes filozof olmuş. Kedi satanist miyim lan ben? <laughs> Ya psikopat ya. Kedi kesti.
Çıkalım.
Enes satanist olmuş.
Kaç canın var?
Enes mahallede karı kedi kesiyor.
<laughs> Kaç canın var?
<laughs> Kaç Hunger Games oynuyoruz, kaç canım var diyorum bana.
Hayır işte o yüzden. Çünkü mağaraya gideceğiz, oradan bir şeyler almamız lazım.
Hayır, kaç canım var ne demek Enes Batur? Ne kadar canım var demek?
Etrafı gezmemiz lazım artık.
Niye düşmüyor lan bu? Düşüyor. Enes adam gelirse yemin ederim kestane çizdiririm ben burada.
Al o ağaçtaki odunları gel.
Adam iki tane alıp gelebilirim ancak. Alabildim mi?
Gel tamam, bu tuzağı yaptım, geri kalanı.
Ananı sikeyim, geldiler. Enes geldi geldi vuracak.
Kaç.
Allah'ım beni burada sikecekler.
Kaç kaç bana gel. Hani neredeler?
Ne bileyim, arkamdan biri bana vurdu sanki.
Bir şey olmuyor. Yok kimse, sakin ol.
Emin misin?
Evet.
Pat diye ses geldi. Tuzağı yaptın mı?
Evet.
Niye bunu bana getirdin?
Odunlara koy oraya, sondaki yere.
Allah'ım ya Rabbim ya. Orada biri vardı bak, ciddi söylüyorum. Niye? C'ye bas.
Hayal görüyorsun.
Vallahi biri vurdu bana ya.
Hayal.
Parmak attı geçerken. <laughs>
Hayali. Hadi gidiyoruz.
Ne?
El fenerin var mı?
Var da canım az.
El fenerin varsa benim yok.
Canım az diyorum ya.
Dur, bomba yapacağım.
Al işte bomba yapacağım diyor. Al.
Bomba nasıl yapılıyor?
Bomba. TNT var.
Tamam, ışığı sen tutacaksın. Çok kullanma.
Trinity.
Pili bitiyor.
Nasıl kapatacağım?
Başka bir şeye geç.
Tamam. L'ye basıyorum. Beni kaybettin artık.
Bekle, bombanın nasıl yapıldığına bakacağım.
Sen çok bekle.
Jurit board with alcohol some Jurit board ne?
Enes arkanda adam var. Enes arkanda adam var.
Jurit board ne?
Bilmiyorum.
Müzik çalıyor bir kere, beni kandıramazsın.
<laughs>
Molotov bu. Jurit board ne?
Bakayım adamlar geliyor mu? Lan malaklar neredesiniz? Pişt. O şey var lan orada.
Same coins. Bir dakika ya. Of çok.
Aa var. Bacak lazım. Bacak var mı etrafta?
Alcohol. Ha tamamdır. Şöyle yapılıyor diyor. Alkol. Ha böyle.
Bacak var mı etrafta? Enes Efendi.
Turgut abi bomba yaptım.
Al sana bomba.
Atayım mı?
Atma geri zekalı. Bacak lazım bana.
Bomba.
Lan bomba atma.
Atayım mı?
Kara
Yakarım bu dünyayı.
<laughs> yakar lan.
Attım.
Enes şuna şey koy.
Bak bak attım. Patladı havada.
Ya sen malak mısın? Niye atıyorsun?
Bir şey olmaz.
Lan bu çocuk yemin ederim doğuştan. Nerede bacak lazım? Bacak var mı?
Ha bitti.
Bacak mı bu?
Yaktım heykeli.
Yaktın mı?
Evet.
Oğlum ben o kadar bacak topladım.
Bacak lazım değil, kafa o kafa.
Yo, bacak da lazımdı. Ben de yaktım heykeli. Bunu da...
Her yerde bacak var çünkü.
Her yerde bacak var.
Her yerde bacak var.
Her yerde. Bakayım şuradan şey yiyeyim. Ya. Yer fıstığı.
Tövbe tövbe.
<laughs> Sen hatırlıyorum da Ramazan'da yemek yiyordum milletin önünde.
Hadi gidelim.
<laughs> İskemle video koymuş yemek yiyor.
<laughs>
<laughs>
Hadi.
Dur bir dakika.
El efenini tut, gidiyoruz.
Ben gidemem.
Niye?
Çam fıstığı yiyorum.
Yeme.
İlk defa bir videoda bir şey yiyorum. Bakayım.
Pipine taş attım. Pipinden sekti taş.
Siktir git gerizekalı. Çocuğum olmayacak senin yüzünden.
<laughs> Dur yemek yapıyorum.
Lan gelsene. Bana da yapsana, benim de canım az.
Hazırlıklı gitmeliyiz.
Gözükmüyor ki bende bu.
Ne kadar şey yapmışız aman Allah'ım. Şuralara baksana etrafa.
Aman tanrım. Bir baktım canavarlar üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ben acıktım evet.
Stick, cloth, rope. Bize rope lazım, rope.
Rope ne lan?
İp. Fire torch.
Ben acıktım.
Stick and some cloth. Eğer fire torch yapmak istiyorsan, yani meşale yapmak istiyorsan çubuk ve cloth'u birleştirmelisin.
Ben acıktım yavrum.
Yaptım, göstereyim mi?
Neye?
Fire torch.
Ben acıktım diyorum, bu fire torch diyor.
Nasıl?
Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Hadi gidiyoruz.
Normal şey. Ateş gibi duruyor.
Hah yaktım.
Dur ben şuradan bir tane şey bulayım.
Hadi gidiyoruz.
Dur kertiş bulayım, pişireyim öyle gidelim. Kertenkele kardeşler.
Yandı, bitti.
Lan burada hiç kertenkele kalmadı lan. Enes.
Hadi gidiyoruz hadi işte, başka yerlere gitmemiz lazım. Zaman kaybediyoruz burada.
Tamam hadi gidelim. Beni takip et.
Hadi sen beni takip et hadi.
Ateş altındayım, yardım et.
Neredesin?
Tavşanı yeseydim.
Yağmur yağıyor, hadi çabuk.
Ya yağsın, ne yapayım yağmuru?
Koşmamız lazım hadi.
Bak canım götümde, yemin ederim.
Kovala beni.
Kovalayamam, birazdan staminam bitecek.
Yarım saattir canın dolmuyor ya. Hiç yemeğini yapmadın mı?
Lan yemek yok, kertenkele yok diyorum ya. Şunu kafana vuracağım şimdi.
Tamam gel, çikolata mukolata bulacağız.
Çikolata mukolata mı bulacağız?
Evet.
Ben bir defa ormanda şey yedim, öldüm.
Oo sakin.
Ne oldu lan? Aşağı uçuracak bizi.
Tekne var. Şu ileride kabile vardı galiba.
Batmış lan o tekne. Yok batmamış. Gidek mi oraya?
Gel buradan, gel buradan gel. Yok.
Neredesin lan?
Soldayım.
Ha.
Enes beni kaybettin artık.
Neden?
Sahte sevginin her terk ettiği zaman. Nay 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 nay.
Aha geyik. Sakin ol. Şu doğal güzelliği izle.
Nay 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 na na nay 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 na nay nay.
Geyik.
Nay na nay na na nam nay na na nay na.
<laughs>
Sahte geyikler terk ettiği zaman. Sen beni terk edip gideceksin.
Geyiğe, geyiğe saldırdı, yazık ya, gidelim.
Geyiği pişirip yemiyoruz mu ya?
Hayır hadi gel.
<laughs> Sahte sevgililer terk ettiği zaman.
Benim kameranın süresi dolmuş olabilir ya. Bir saatlik açık kalabilir.
Sen bir de kameralı mı çekiyorsun?
Evet.
Sen bir de kameralı mı çekiyorsun?
Aa geyik nasıl zıplıyor bak. Woohoo!
Geyikler güzel olmuş.
Woohoo!
Enes sanki geyiği sikiyor gibi duruyorsun.
Woohoo! Woohoo! Arkasından koş. Ağacın içinden geçti geyik.
<laughs> Evet, az önce ben de şeyde geçmişti. Kertenkele geçmişti.
Geliyor mu?
Evet ama benim yemek yemem lazım. Şu bitkileri yiyorum.
Yeme. Onlar senin canını götürebilir.
<laughs> Biliyorum, şaka yapıyorum lan.
Gel hadi.
Neredesin Firuze?
Arkandayım.
Hani lan?
<laughs>
Ha, götüme bakıyorsun değil mi? Yürü.
Evet.
FPS düştü sanki biraz.
25'te oynuyorum işte ben.
Şu an benim 20.
Aa benim bilgisayarım. Ben Hig'de oynuyorum bir de.
O ben very high'da oynuyorum.
Bir high yok bende.
<laughs> Ya bende very high var.
Bende Hig var. Bende ama grafike baktın mı ultra yazıyor.
Sahte sevginin nereden... Yeme canın az diyor. Enerjin az diyor.
Hig'deymiş.
Enerjini doldur diyor.
Ne?
Acıkınca kafan Dominos diyor.
Burası neresi?
Neredesin lan?
Arkandayım.
Yo. Evet. Enes bizim şey bulmamız, bubble bulmamız lazım bak.
İşte arıyoruz.
Sahte sevginin her terk ettiğinde.
Gel uçağı bulduk.
Bu vallahi mı lan?
Evet.
Evi kaybetmeyek de.
Ev gözüküyor zaten.
Gözüküyor mu? Şu...
Sen uçakta almadığın bir şey varsa git al onları. Bomba aldın mı sen buradan, gel.
Yo, bomba falan mı?
Gel buradaki bombaları al.
Dur yemek yiyeceğim ben. Allah rızası için ye.
Ben de senin almadıkların gözükmüyor.
Bak. Ne var burada? Trisap ne lan?
Bilmiyorum.
Bacak var hala bende. Bacağı götüme mi sokacağım ben? Ne yapayım?
Gel burada bomba var, bunları al.
Ateş, su, toprak.
Bacak.
<laughs> Bacak mı?
Bacak.
<laughs> Hava olmasın.
<laughs> Hadi gel hadi.
Şuna vur malafat gerizekalı.
Arkanda bomba var, onları al.
Alamıyorum ki ben. Yemek bir şey çıkmıyor.
Bak arkanda uçağın köşesinde bak bomba var.
Ha çıktı çıktı. Oo. Şu mu?
Evet.
Bende zaten bir sürü bomba var lan.
Al onları, sonra onlarla şeyi birleştir. İçkiyle onunla parayı birleştir, bomba yapıyorsun.
Allah Allah, nasıl yapacağım onu?
I'ya bas.
Evet.
Bombaya sağ tıkla, sonra içkiye sağ tıkla, sonra paraya sağ tıkla.
Şeye tıklayamıyorum.
Ne?
Paraya, cash'e tıklayamıyorum. Can be used the stock fires diyor.
Ne?
Can be used the stock fires diyor.
Kaç tane koydun? Ortada neler? Oha!
Ne oldu lan?
Ortada neler var onu söyle bana.
Şey var. İçki var, bir de şey var o bombalardan.
Bir tane var değil mi?
Evet.
Tamam, bir tane paraya tıkla.
Olmuyor.
Niye olmuyor? Hayır. Kağıt paraya değil. Şey paraya tıkla.
Hangisine?
Bozuk paraya.
Bozuk para yok ki bende.
O zaman yapamaz. Kağıt parayı nereden buldun ya? <laughs> Gel gidiyoruz.
Dolar kağıt para var. Dolar var.
Gel gidiyoruz hadi.
Oha 10 FPS'e düştü, dur. Ha. Oğlum şuradaki şeylere bakacağım, dur lan, şunun içinde bavullara bakacağım, bekle.
Ya sonra bakarsın, hadi mağara bulmamız lazım.
Bakamam, şeyim yok diyorum sana, canım yok diyorum. Doldu bu galiba ya. Ne var ne yok almışım.
Ben balık avlayacağım sen gelene kadar.
Bekle sen orada balık avla, geliyorum ben. Sen şarkı söyle orada. Enes Efendi.
Balıkçıyım balıkçı.
Hayır öyle değil, öyle değil.
Balıkçı.
Sahte sevgililer.
Balıkçı.
Geçen de bir yere gittik, o çalıyordu.
Balıkçı. Balıkçı.
Aa şunu da yiyeyim.
Balıkçıyım balıkçı.
Allah'ım yarabbim, böyle salak salak şarkılar söylüyor. Geliyorum, bekle beni. Vallahi belim tutuldu ya. Minik kurbağa, minik kurbağa, kuyruğun nerede? Sen şey biliyor musun? Uçaktan düşüyorsun, ölmüyorsun. Bir metrelik yerden düştüm, öldüm oyunda.
<laughs>
<laughs> Oyun ilk başladığında.
Hadi gel.
<laughs> Ya. Dur şu şey. Ha, dur bekle. Ha.
Geliyor musun?
Şunları da alayım. Bekle lan. Yemek olsun.
Aha, aha adam.
Aha adam nerede?
Burada.
Hani lan? Yemek var mı? Yemek kalmamış. Neredesin lan?
Kaçıyor. Dur, evine götürecek bizi, gel.
Emine mi?
Evine götür beni.
Nerede olduğunu bilsem ben seni, dur ben seni göremiyorum.
Aa vuruyor. Aa ölüyorum.
Ölme sakın, bana doğru kaç. Neredesin?
Allah'ım combo yaptı. Haritada gözüküyor. Etrafa bak, ismim yazıyor. Nasıl bulamıyorum?
Lan vallahi bulamadım. Hiçbir taraftan gözükmüyorsun.
Hadi gel.
Lan göremiyorum seni.
Ha nasıl göremiyorsun?
Vallahi gör, Allah çarpsın sen ölçü göremiyorsun.
Ya taşın arkasındayım.
Hangi taş? Hangi taşın?
Arkandayım.
Ha gördüm evet.
Ya Allah'ım yarabbim.
Oyun kasmaya başladı. Bence bölümü bitirelim.
Benim canım azaldı.
Yani bölüm bitirelim derken bence bitirelim.
Bitirsek bir daha devam edemeyiz. Bu kadar gelmişiz.
Bence devam ederiz. Save ettik çünkü.
Hayır hayır, ölene kadar olmuyor, ben biliyorum.
Oğlum 15 FPS'te oynuyorum şu an ya.
Bir şey olmaz. Bende de az burada.
Biz evimize gidelim en iyisi.
Hayır hayır gel. Şeye gideceğiz.
Oo.
Mağaraya gireceğiz. Mağarada büyük ihtimal öleceğiz, gel.
<laughs> Mağaraya gideceğiz büyük ihtimal. Mağaraya ölüme gidiyoruz. Hadi ölüme gidelim Enes Batur. Seninle ölüme kadar.
El feneri bulmuşum ben.
Vallahi ama nerede lan mağara?
İşte arıyoruz.
Allah'ım.
Nerede mağara?
Geliyor mu?
Geliyor belki. <laughs>
Aha, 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 Kızılderililerin kampı. Bomba atacağım, dur, bir sürü adam var. Sakince beni izle, gel. Bomba atacağım onlara.
Bomba mı atacaksın? Niye, manyak mısın sen?
Evet. Gel gel.
Yerde yürüyorsun lan.
Bak hepsi oradalar. Gel.
Oğlum yerin dibinde yürüyor.
Eğil eğil. Bak şimdi bak, iyi izle.
Nasıl ya, burada Kızılderili mi var burada şimdi?
Aha kaplumbağa. Bak hepsi orada, görmüyor musun?
Ana öldüreyim.
Sakın saldırma. Atıyorum. Attım. Bomba sekti ve Kızılderilileri geçip ebesinin amında patladı.
<laughs> At bir tane daha.
<laughs> Bekle dur, molotof yapacağım. Gel molotof yap benimle birlikte. Adamların kafasını atacağız. Hazır mısın?
Molotof nasıl yapıyoruz?
İple içki. Şey, deriyle içki.
Deri yok ki bende.
Attım.
Bir bok olmadı.
Attım. Yaktım hepsini.
Hiçbir bende yandığı gözükmüyor. Yanıyorlar mı?
Evet.
Dalayım mı adamlara?
Bekle.
Allah.
Tamam.
Gelme lan damcık karı.
Saldır.
Allah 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 Allah. Geber kahpe, memelerine bak. Git sütyen al kendine. Yalnız 15 iş.
Aa, o öleceğim.
Niye lan? Ölmüyor karı ya. Karı kalkıp kalkıp duruyor. Enes, bu karılar kalkıp kalkıp duruyor.
Heh.
Bak hele bu yaşlanmış, bunun memeleri sarkmış.
Hepsini öldürdük.
Ya öldüremedik. E ne oldu şimdi bunları öldürünce? Bak karı amını açtı.
<laughs>
<laughs> Şu an neresine vuruyorum bir bilse. Nerede? Nereye gidiyor lan bu malaklar? Oha bu erkek lan. Enes.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Erkek gibi ama kadın, kafasının üstü yok.
Ben antibiyotik bulmuşum.
Geber kahpe. Antibiyotik mi buldun? Yalnız ben çok acıktım.
Var mı?
Bana yemek lazım.
Bana da.
Var mı?
Bunların ateşi yok ki. Nerede pişireceğiz?
Çok ateşliydi ama karı.
Sende çubuk var değil mi? Gel şuraya hemen şey yapalım. Sonra devam edelim.
Lan bende yemek yok. Neye?
Bekle, çubuk yapacağız.
Ne çubuğu? Bu ne lan? Burada bir şey vardı az önce.
Hiç yemeğin yok mu?
Yo.
Şu ateşi yaksana.
Allah'ım ya Rabbim. Al yaktım ama bende yemek yok. Tavşanı yakalayayım diyeceğim. Tavşanı da yakalayamıyorum.
Ama ateş burada kaldı.
Tavşan gel lan, vallahi acıktım gel. Acık kuyruğundan alacağım azıcık gel. Lan tavşan. Allah senin tependen baksın. Orası onun bunun evladı. Tam bir pezevenk bunlar.
Etrafta sandıklar var, onları aç.
Sandık mı? Yuh artık.
<laughs> Bavullar var.
Bavul bavul. Bavullar zaten açık. Bir tanesi kapalı. Yo iki tane falan.
Çikolata çıktı.
Aa iki üç tane varmış. Dur çikolata yiyeyim ben. Çekil. Bu kaplumbağalar yenmiyor mu?
Yenmiyor.
<laughs> Ben çok...
Oyunda sadece tavşan yiyebiliyoruz. Bir de kertenkele. Önceden kertenkele yenmiyordu.
Allah mı lan? Oha, oyun 8 FPS'e düştü. Aa, 19 oldu. Ne oluyor lan? Bakayım keşke çıktı mı? Çıkmadı. Vallahi çıkmıyor Enes.
Ben yedim.
Antibiyotik Mets var. Ben Mets'i yedim. Canımı fullledim.
Hadi gel gidiyoruz.
Dur bekle dur. Şunu da açayım.
Yay ve ok yapacağım, dur.
Dur şuna, bu açık mı? Açık bu. Bakayım ne çıktı bundan? Bir bokta çıktığı yok. Allah'ım çıldıracağım ya Rabbi.
Ben okçu olacağım.
İyi ne bok, sen Legolas.
Bak şeylerin içinde ok var. Git onları al.
Sen Legolas ol.
Git şeylerin içinde ok var bak. Evlerin içinde şey, pardon ok değil.
Lan sikim yandım. Kaç Turgut kaç.
Ev, ya, suya atla, suya atla.
Gidiyorum zaten suya.
Niye yavaş? Niye yavaş yavaş gidiyorsun?
Oha 5 FPS'e düştü.
Ha bende de düştü, dur.
Ne oluyor lan?
Aa ne oluyor?
Ne oluyor? Neyse arkadaşlar bir bölümümüzü
Hayır dur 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 dur. Ha düzeldi tamam.
<laughs> Ne oluyor lan? Oyunla alakalı bir problem galiba. Optimizasyon problemi var. Şunları da alalım. Aa, arkanda kertiş var, dur. Ay sana vurdum. Çekil.
Ya zırhımı sıçtın.
<laughs> İyi oldu. Benle eşit ol. Vur lan şuna damcık. Başka var mı? Kertiş görüyor musun? Ha bir tane de bu taraftan gidiyor.
I can't see it.
Sahte sevgililer terk ettiğinde. Oğlum Allah'ım çıldıracağım. Ne salak şey lan bu. Şunu da al pişir. Tamam. Neredesin Enes?
Dur ok yapıyorum.
Ne? Lan ok niye yapıyorsun?
Ok atacağım.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım. Çıldıracağım.
Bir sürü ok yaptım.
Tamam. Like atmayı unutmayın bu arada. Like atarsanız biliyor. Ne astın lan buraya?
Ben artık okçuyum.
Oğlum bu da adamlar kendi bacaklarını kollarını asmışlar malafatla.
<laughs>
<laughs> Yemin ederim tam bir gerizekalı. Enes Batur FPS çok düştü ya.
Ya bir şey olmaz, hadi gel gidiyoruz.
Şu an 15 falan.
Bende de az.
Ne var? Kafa var, kafayı al.
Hadi gel.
School collect diyor. Dur bakayım. Kafa bol, kol falan. Bol ne la? Hadi gidelim.
Gel. Bende bol var. Aha mağara gel.
Hani lan? Ne mağarası oğlum?
Hazır mısın?
Öbür tarafa çıkıyor bu. Allah oyun dondu.
Emin misin? Ha. Oyun 10 FPS.
Evet şu an bana de öyle. Dur bakayım lambayı alayım.
El feneri. Allah'ım bir şeyler oluyor.
Ben lambayı açtım, sıkıntı yok.
Bir şeyler oluyor. Bir şeylerin düşme sesleri geliyor.
Yok bana hiç gelmiyor. Kuşçu. Aa oyun donuyor. Allah'ım ya Rabbim.
Lambayı ileri tut.
Lambayı ileri tutuyorum zaten. Götüme tutacak halim yok. Bu ne bu?
Sakin ol, bekle bekle.
Ne şu? Şu.
Etrafa bakalım. Vurma sakın, dur.
Vuramıyorum. Ne var burada?
Etrafa ışık tut.
Tutuyorum.
Sağda, sağa bak, sağa.
Kimse yok. Kimse. Aa biri var orada. Çömdü.
Suyun içine girdi.
Okla indireceğim onu, dur.
Sen de gördün mü, orada biri var mı?
Evet evet. Yaklaş ona doğru. Aha orada uyuyorlar.
Namaz kılıyorlar. Namaz kılıyorlar, bırak. Lan bırak, namaz kılıyorlar gerizekalı.
Vurdum. Öldü.
Allah'ım ibadet eden insanlar niçin öldürüyorsun?
<laughs> İndirdim onları. Devam devam et.
Enes Batur İsrail olmuş. <laughs> Tövbe estağfurullah ya. Lan ibadet eden insanlar sen niye öldürüyorsun ya? Bu ne? Kasket var.
Devam et hadi devam et.
Kaç FPS sende oyun şu an?
17.
Allah'ım 10'da oynuyorum şu an.
<laughs> Sağa gel, sağa aşağı gidiyor.
<laughs>
Aşağı gidiyoruz. Aşağı tut.
Tutuyorum herhalde şu anda.
Yeri ya merkez küreye doğru ilerliyoruz.
Gidiyoruz. Merkez küre mi? Oyun sapıttı.
<laughs> Aha ileride ışık var.
Evet gördüm ben de şu an ışığı. Ama ışığa gitmememiz lazım. Tünelin ucundaki ışığa gitme Enes.
Şu ışığı tut, ben göremiyorum etrafı.
Ben görüyorum. Dur bakayım bu ne?
Sağa bak sağa. Sağ, adamlar sağda, sen nereye bakıyorsun?
Ne onu gördüm. Lamba bitecek şimdi göreceksin, yemin ederim ben bu. Allah'ım bizi burada sikecekler. Mum, adamlar mum yakmış.
<laughs>
<laughs> İbadethane mi lan bura? Mum yakmış. Türbe anasını.
Aha adamlar var. Sakin ol.
Hani lan? Kimse yok lan. Hani lan?
Tamam devam et. İleri bak, ileri bak.
Ben adam adam göremiyorum Enes Batur. Zaten şu an oyun 7, 8 FPS'te. Ben yani şu an Monster'la oynuyorum.
<laughs>
Ben böyle bok gibi bir şey görmedim.
Aha adam bacağı.
Hani lan?
Yerde bak.
Oğlum şunu açamıyoruz mu ya?
Açamıyoruz.
Adamlar kolyeyi almış buraya getirmiş, yurt içi kargodan açılmıyor. Yerdeki şeyler ne? Kova getirmişler ya. Ben böyle bir şey görmedim. Hepsi aynı renk.
Aa bebek. Bu nasıl bir şey?
Ve
<laughs>
ana. Tövbe.
Aşağı kadar indik, şimdi yukarı mı çıkıyoruz buradan?
Ya çık Allah'ını seversen çık, burada oynayamıyor zaten. Çık ya. Gel beni takip et.
Bekle dur. Etrafı inceleyelim.
Siktir git gel ya, gel ya 15. Aa, neyse yukarı çıktıkça FPS artıyor. <laughs>
<laughs>
Yeryüzüne çıktıkça FPS artıyor. Gel gel.
Geliyorum. Harbi artıyor ha.
Yerin dibine gittikçe mağmaya yaklaşıyorsun ya, ondan oluyor bunlar. Oh be. Oh.
Hayır.
Geri düştü dur. Oh be.
Hayır hayır gel içeri gitmeliyiz. Daha mağarayı keşfedeceğiz gel.
Ha git. Lan s**mişim mağarasını ben
Hayır keşfetmemiz lazım, hadi gel.
10 FPS'te hiç kimse bir şey göremiyor. Boş ver.
Hayır aşağı gideceğiz <laughs> sonra oradan dolaşacağız.
Vallahi intihar ederim burada. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir gelemem, hayır.
Hayır gelmen lazım. Ha hatırladım burayı, aynen en aşağı inip sağa dönecektik, tamam. Buradaki gemiyi hatırladım, gel. Şurada gemi var bak.
Lan dur lan, burada takılı kaldım. Gene aşağı mı gideceğiz?
Hadi gidiyoruz. Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Ha gene girdik, girince FPS düşüyor.
Evet. Yürü yürü yürü.
Oğlum suyun altındayız lan biz.
Koşarak in, koşarak in.
Suyun altındayız gerizekalı. Takıldım lan ben buraya.
Ha, burayı hatırladım ben, gel.
Lan nereye hatırladın gerizekalı? Allah'ım bizi nereye götürüyor ya.
Gelsene.
Aşağıda bizi sikecekler.
Gel hadi gel. Hatırladım ben burayı.
Memeli memeli karılar sana tecavüz edecek Enes Batur. Ben sana söylüyorum. Sahte sevgililer. Oğlum bak 10 FPS'te oynuyorum şu an.
Gel.
Yemin ederim kafana vuracağım şu lambayla.
Geliyor mu?
Geliyorum, arkandayım. Allah'ım sen bilirsin ya Rabbim.
Koş koş.
Ya koşamıyorum şu an, 13 FPS.
<laughs> Bir şey olmaz.
Perform Monster yazıyor bir de açılırken.
<laughs>
Ah Perform Monster. Al sana Monster. Belim ağrıdı yemin ederim ya.
Geliyor mu?
Geliyorum, dışarı çıktık zaten.
Anneciğim videodayım.
Oo anneciğim suyun altındayız lan biz.
Teşekkür ederim.
Ne diyor anne?
Zaten hep videodasın diyor. Gel.
<laughs> Niye teşekkür ettin öyle deyince?
Yemek getirmiş.
Ha, ona teşekkür ettim. Zaten hep videodasın. Enes Efendi. Bu ne lan? Adamlar buraya mum dikmiş ya.
Ne burası neresi ya?
Ne bileyim, beni getirdin buralara gerizekalı gel.
Orası çıkışsa buraya gideceğiz, gel.
Allah'ım ya Rabbim.
Aha.
Ah, şu oyunu ultra'da açmayacaktık Enes.
Diş asmışlar. Diş asmışlar etrafa.
Tam malak lan bunlar. Saldırıyorlar bir de. Oha.
Aha. Silahımı çektim.
Adamları sıkmışlar. Bakayım. Kardeş. Kusura bakma. Yani affedersin ama amına komuşlar. Ne olmuş lan buralara?
Gel.
Enes Efendi.
Gel aşağı gidiyoruz.
Kafa mafa var. Nereye? Ben kayboldum burada. Nerede aşağıdasın?
Arkandayım.
Hani lan?
Arkandayım.
Ha gördüm. FPS attı lan. Aa.
Merhaba.
Lan ne salak bir oyun lan bu.
Aşağıda bir şeyler var ha. Sıçacağız ha.
Evet. Aşağıda bir sikecekler. Ben kopturuyorum.
Zemine baksana.
Zemin bok.
Aha, aha. Dur dur, ok atacağım. Vuramadım.
Vur vur şunu vur. Lan malaklar. Enes bir tane de ölmüyor lan bunlar. Lan vursana.
Dur sıkıyorum. <laughs> Tüfek mi bu? Yaklaşma sakın.
Lan Maloftati ne haber? Nasıl gidiyor? Lan saldırmıyorlar lan, insancıl bunlar, gel.
<laughs> Tamam öldürsen.
Evcil evcil. <laughs> Lan evcil vallahi bir şey yapmıyor. Bak o kadar.
Ölmüyor ama ölmüyor bunlar ha. Bunlar bug'da kalmış bence. Aha öldü.
Yo ölmedi bende. Şunu at, ha öldü öldü tamam.
Göremiyorum ki vurup vurmadığımı.
Nasıl bir yer ya?
Bok. Aa, buraya güneş geliyor. Yavaş yavaş oynuyorum. Şuna bak ya.
Ben
Ana. Suyun içine girdim yanlışlıkla. Allah'ım biz burada ne güzel ölsek, ne güzel bölümler bitse.
<laughs>
<laughs> Ben başka bir şey istemiyorum.
nereye gidiyoruz buradan?
Bilmiyorum. Bu ne lan?
<laughs>
Tövbe estağfurullah, şeye benziyor.
Bu ne lan? Cami gibi. Tövbe tövbe.
<laughs> Çık ya çık Allah'ın seversen. 9 FPS'te ben oynayamam. Neyse arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Tam dur dur. Şurayı bitirmemiz lazım.
6 FPS'e düştü ya. Siktir git ya. Neyse. <laughs> Bölümün sonuna geldik. Bir dakika co-op bölümünde görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hep seviyorum.
Aa, adamlar geldi. Adamlar geldi.
Git ne halin varsa gör.
Allah, adamlar geldi.
<laughs> Ben kapattım.
Ben ölmeden bırakmayacağım.
Vallahi ben çıktım. İnşallah oyun kapanır.
Oha. Oyundaki bug'ları çekiyorum şu an.
Kapandı mı? Oyun kapandı mı sende?
Hayır.
1 saat 20 dakika video çektik lan.
<laughs>
<laughs>
Neyse gençler, ben de videoyu burada bitiriyorum. Bu ne lan? Aa, bilgisayar buldum. Evet. Ve oyunu bitirdiğimiz yer bu bilgisayar olacak. <laughs> Laptopa kadar geldik, o kadar mağaraya girdik, bir bokum yok. Mağarada bulduğunu bulamayan Enes kendini yakarak öldürmeye karar verir. Veya kendini içkiye vuracaktır. Kendimi içkiye vuracağım. Kendimi içkiye vuruyorum.
Bitirdin mi?
Kendimi içkiye vurdum, sonra da yakıyorum.
<laughs> İçkiyi içiyor içiyor sonra <laughs> kendine çakmağı çakıyor.
<laughs> Dur.
Evet.
Kendimi öldüremiyorum. Bu oyunda en kolay şey kendini öldürmekti. Niye öldüremiyorum?
Hiçbir fikrim yok. Enes kaju yer misin?
Kendimi patlatacağım.
Ne demek istiyorsun lan sen?
<laughs>
<laughs> Arabadaki mevzuya dönmesin. <laughs> Zenci diyor dayım. <laughs>
Ana, ölmüyoruz, yemin ediyorum ölmüyoruz. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.